Hazreti Muhammed'i Uluslararası Tanıma ve Tanıtma Derneği Kutlu Doğum Haftası'nda farklı bir etkinliğe imza atmaya hazırlanıyor. Derneğin düzenleyeceği yarışmayla Efendimiz'i en iyi anlatan çocuk şiirleri ve çocuk şarkıları ödüllendirilecek. Hazreti Muhammed'i Uluslararası Tanıma ve Tanıtma Derneği Genel Başkan Yardımcısı Hamit Taşçı, yarışmaya olan ilgiyi değerlendirdi ve yarışmaya katılım şartlarını tekrar anlattı.
İyi günler sayın seyirciler. Dost T V aracılığıyla bir programda daha birlikte oluyoruz. Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma Uluslararası Derneği, Hazreti Muhammed'i Tanıma ve Tanıtma konulu çocuk şiirleri ve çocuk şarkıları yarışması açmış, açmıştı. Bu yarışma ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Şu anda de Uluslararası Derneğimize yoğun bir çalışma sonuçları gelmeye başladı. Eserler her gün ulaşıyor. Biz bu başvuruları ve yapılan çalışmaları övünçle değerlendiriyoruz. Katılım şartlarını daha önceki programlarımızda izleyicilerimizle görüşmüştük. Bu çalışma Türkiye'de bir ilk olarak biz nitelendiriyoruz. Okul öncesi ve ilköğretim çağındaki çocuklara yönelik. İlk defa otuz altı kırk sekiz ay yaş grubuna bir kıta şiir çalışması bekliyoruz. kırk sekiz yetmiş iki ay yaş grubuna, yani dört, beş ve altı yaş grubu oluyor. İki kıta şiir çalışması bekliyoruz. Ee, İlköğretim yedi, sekiz, dokuz ilk üç sınıfa üç kıtalık bir şiir çalışması bekliyoruz. Ee, on ve on beş yaş grubuna beş kıtalık bir şiir çalışması bekliyoruz. Yani dört e, kategori aşamada iki ayrı kategoride çocuk şiirleri ve çocuk şarkıları olarak. Ee, yarışmanın son başvuru tarihi otuz bir Ocak. Önümüzde e, on güne yakın bir zaman dilimi var. Ben yine tekrar Dost T V aracılığıyla Türkiye'deki tüm profesyonel şairlere, amatör şairlere, anne babalara, tüm eğitimcilere ve gençlere, kısacası yetmiş iki milyon vatandaşımıza hitap ediyorum. Peygamber sevgisiyle dolup taşan vatandaşlarımız bu çocuk yaş basamaklarında dikkat alarak onların kelime hazinelerini, anlama kapasitelerini, biyolojik gelişimlerini ve psikolojik gelişimlerini, kültürel ve sosyal yapılarını da dikkate alarak çocuklarımızın anlayacağı seviyede şiirlerini biz bekliyoruz. Ve bu çalışmaları biz E, jüri değerlendirmesinden sonra kitaplaştırarak bütün vatandaşlarımızla, bütün çocuklarımızla paylaşmış olacağız. E, her çalışmanın bir amacı var. Bu çalışmamızın amacı okul öncesindeki çocuklarımızla ilköğretim çocuklarımıza e, rol model olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıtabilmek, anlatabilmek, sevdirebilmek, onlara e, bilinç altına yerleştirebilmektir. Çocuklarımıza sağlıklı rol modeller verebilirsek, Peygamberimizi onlara rol model olarak öğretebilirsek, tarihimizden e, önemli şahsiyetleri çocuklarımıza rol model olarak kazandırabilirsek, çocuklarımız daha sağlıklı, daha iyi yetişecekler. Ve bugün şikayet ettiğimiz sokaktaki e, çocukların konumu ve yetişmekte olan gençlerimizin konumunu e, daha sağlıklı görmüş olacağız. Son katılma tarihini tekrar ediyorum. Son katılma tarihimiz otuz bir Ocak. Ancak postadaki e, süreyi biz bu otuz bir Ocak olarak nitelendirmiyoruz. Postaya da otuz bir Ocak'a kadar verilenler e, posta süresini Şubat içerisinde de kabul edebileceğiz. Bunu sık sık telefonla sordukları için ben belirtmek istiyorum. Ee, önemli olan postaya veriliş tarihidir. O da son otuz bir Ocak. Şiirler Şubat ayı süresinde değerlendirecekler. bir Mart gibi bu şiir ve şarkı yarışmalarımızın birincisi, ikincisi, üçüncüsü belirlenecek ve sekiz Nisan'da da görkemli bir törenle inşallah Ankara'da ödül töreninde hep birlikte olacağız. Ben tüm izleyicilerimize saygılarımı sunuyorum.
Efendimiz'i anlatan çocuk şiirleri ve şarkıları dört dokuz ve on on beş yaş grupları arasındaki çocuklara yönelik olarak yazacak ve bestelenecek. Gönderilen eserlerin daha önce yayınlanmamış olmasının istendiği yarışma amatör ve profesyonel herkese açık. Yarışmaya katılan eserler çocuk şiirleri ve çocuk şarkıları olarak iki ayrı kategoride ve yaş gruplarına göre değerlendirilecek. Çocuk şiirleri ve şarkıları dalında her grup birincisine üç, ikincisine iki, üçüncüsüne birer Cumhuriyet altını olmak üzere toplam kırk sekiz altın ödül olarak verilecek. Son katılım tarihinin otuz bir Ocak iki bin on olarak belirtildiği yarışmanın sonuçları bir Mart iki bin on tarihinde açıklanacak. Ödül töreni ise sekiz Nisan'da Ankara'da yapılacak.